Kendisine güvenilmiş de, oy verilmiş, ümit edilmiş de sabırla beklenilmiş bu yılların sonunda memleketi Cumhurbaşkanımızdan, AK Parti'den, ortak oldukları için Milliyetçi Hareket Partisi'nden, bu koalisyondan, bu koalisyonla biz de varız diyen ve bu milletin yaşadığı sorunlarda mesuliyeti olan herkesi kastediyorum. Memleketi ellerinden alacağız. Memleketi ellerinden şöyle alacağız. Sizi iktidara getiren milletle beraber alacağız. Sizi iktidara uzaydan zembille indirmediler. Siz geldiniz milletinizin huzuruna, dediniz ki 23 yıl evvel aziz milletimiz biz geldik. Millet de sizi bir şey zannetti. Millet de sizi sözünüzün eri zannetti. Millet sizi fakirliği bitirecek, adaleti getirecek zannetti. Millet sizi eğitimi, üretimi ayağa kaldıracak zannetti. Millet sizi gerçekten faize düşman, gerçekten ticarete, berekete, bolluğa imkan vereceksiniz zannetti. Millet sizi gerçekten ahlaklı zannetti. Millet sizi gerçekten mütevazı zannetti. Millet sizin devleti yönetirken adaletten bir milim sapmayacağınızı, liyakati kurumsallaştıracağınızı, akraba, eş dost kayırmayacağınızı zannetti. Millet sizin devletin imkanlarını yönetirken partili partisiz ayırmayacağınızı zannetti. Millet sizin parti şehvetine memleketi kurban etmeyeceğinizi zannetti. Millet sizi seçerken bu inançlıydı, bu inançsızdı, bu bizdendi, bu sizdendi, bu Aleviydi, bu Sünniydi, bu Türkmendi, bu Kürttü demeyeceğinizi zannetti. Millet sizi gerçekten evladı zannetti. Ama siz 23 yıldır memleketinizi utandırdınız.